Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Roblox korku haritalarıyla sizlerleyiz. Kanala abone olmayı, videolara beğeni atmayı unutmayın. Başlıyorum.
Başla.
Ne? Bana alerji yapıyor korku map'i, biliyor musun abi?
O sen korktuğun için. Korkmasan bir şey olmaz da.
Olabilir.
Aa, şifre koşsanıza.
Hop
Aa,
Ne?
çıktı dedi.
Yok yok.
Probably wondering where you are.
Ne oldu?
You have been placed in a cell along with a
Adamı sırtladılar götürüyor. Ben miyim lan o?
Beni mi götürüyorlar?
partner in the next.
Beni götürüyorlar.
If you try to leave, your partner will die. There are metal spikes in the ceiling that will fall down. You must look around and solve puzzles to escape. We are watching you.
Bu kim, kafasında şeytan var?
bulmacaları çözmemiz lazım.
Aa Özce Emre şeyi götürdüler. Ha Özcan yanımızdaymış. Kanka burada noob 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 diyor.
Nasıl yanımızda? Kanka şu an bak şurayı yapacağız kanka.
Ha, noob yazacağız.
Süresi başladı ama sen ona dokununca. Ben dokunmuyorum ona.
Tamam. Aa. Kanka biraz işler karıştı. Bir destek. <laughs> Bir destek lazım.
Dur.
Ben anlamadım. Ne yapacağız ki ya?
Sen neredesin? Sende bir şey yok gibi. Noob yazacağız buraya da. Ben bir şeyler açıyorum ama buradan.
Kolu aynı anda mı çeksek ki acaba? Deneyelim mi?
Yok. Olmuyor. Şurada bir kaydırıcı bulmaca var biz. O bulmaca yaptığımız zaman her şey
Birisi zaten kaydırıyor onu.
<laughs> onu Emre kaydırıyor şu anda.
Şu an yapmaya çalışıyorum da. O ta sona götüreceğiz. Nasıl götüreceğiz bilmiyorum kanka.
3,5 dakikamız kaldı.
Hı.
Nokta nokta çizik.
Özcan, Emre bunu başaramazsa hepimiz burada öleceğiz. Atla diyor.
Kanka valla zor. Niye? Çünkü
Hepimiz öleceğiz burada.
bir dakika.
Destek çıkayım mı?
Yok kanka.
Tek kişi yapsın değil mi?
Kanka bunu yeniden başlatmak lazım ya.
Dur abi, ben bir şeyler çözüyor gibiyim. Kağıtta.
Yok ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok sıçtık ha.
Aha. Kağıttakilerini doğru yaptım. 9.
Ha.
Kağıttaki
Bir dakika, kaydırıcı bulmacasını tamamla diyor. 5 dakika içerisinde otomatik olarak tamamlanacak diyor yapamazsan.
ben tamamladım abi. Bir sayı çıktı ekranıma. 9 muhtemelen bu. 7 9 galiba.
Ah battar. Aa. Bir şey aldım. Say this word into the chat horse diyor. Buraya horse mi yazacağız?
Ha,
Ne yaptım ben?
sen şifreleri açtın kanka.
Ha. Sen Özcan, sende bir şey çıktıydı.
Abi ben ızgara bulmacasını yaptım. Sayı çıktı galiba bende.
Ver bana sayıyı.
9 7 9. Eğer ortadaki 7 ise tam emin olamadım.
Bir yanlışlık var. Başka yok mu?
Atayım sana SS, sen de bak istersen.
Telefondan at.
Discord'dan atamıyor mu? Dur o zaman.
Ekrana çıkar şimdi.
Yok yok, tamam, atıyorum WhatsApp'tan şimdi. Bence bu 7 olması lazım abi ya.
Hmm.
Bakacağım. Gelmedi.
Gruba attım.
Sanki daha farklı bir şey gibi ya. <clears throat>
Bu bulmacalı kim oynuyor?
2, 4.
Aa, onu nasıl çıkartacağız şimdi oradan?
Ha, bunu sadece Emre abi oynayabiliyormuş.
Akıllı diyor.
Ben oynayamıyorum. Bana öyle söylüyor.
Şey diyor bak, beleş diyor. Şifre ne şimdi bak free diyor yukarıda, atla dedik. Aa, renkler çıktı. Ha, bu ızgarayı tamamladığınızdan emin olun diyor. Durum tamamlanmış.
Şimdi
Sanki beni başka odaya atacaktı da.
bir dakika Özcan, durum tamamlanmadı diyor. Sen o şeyi buraya gireceksin. Bekle.
Nasıl tamamlandı demiyor mu? Ha, ben yanlış okumuşum.
Bir dakika, bir dakika. Ben başka bir şey yapacağım şimdi.
Ha öyle mi? Ama soldaki sayıların hepsi gitmişti.
Abi.
O yüzden o
Dur.
Yok şimdi
şekilde.
B5,
kalacak şimdi bak bekle, ben halledeceğim bunu. O senin attığın şeye göre.
B5, Ş3, A1.
En sonuncusu bize şey verecek. Kodu verecek.
Bunların hepsini işaretliyor muyuz?
Bir dakika kanka. Aynen.
G5 diyor. Ben de işaretliyorum.
G4, G5, G3. G4 bize verilen şey şu an doğru kutuları doldurun diyor. Bize bir kod verdi kanka. G4, G5, G3. G4
G yok ki abi.
Bir şey yapıyorum ben de.
4, 5, 3.
3 kare A 70
Bir dakika. Yanlış doldurmuşum ya.
3 kare.
Hah. Şimdi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şuradan aşağı indireceğim. Şimdi oldu. Tamam olması lazım şu an.
Ben yapıyorum galiba onu.
Ha, aşağıda kod verdi. <clears throat> Bir dakika. 3 kare A70.
Yok o zaten vardı.
Bir dakika.
3 kare, emin misin?
Denedim ben onu. Evet.
Yo, oldu bak. Bir şeyler açtık.
Yok abi onu zaten ben WhatsApp'tan yazdım.
Oğlum ah, hayır oğlum açtım.
Kanka bir dakika. Söylüyorum kodu 375.
Ben açtım kanka.
375.
Yok kabul etmiyor.
Yok yok açtım bak, hücre 2'yi açtım.
Ha.
Ha şimdi bak. Gemini, Virgo, Leo, Zodyak işaretlerini buldum. Ha, bütün hepsini aynı anda mı çekeceğiz? 2 anahtar deliği.
Dur, ben işaretleri söylüyorum. Tamam mı? Nereye koyacaksak.
Nereye? Onu ben bilmiyorum işte.
Hani Aa,
Aa, bana renk lazım, bir de renk lazım kanka.
tamam.
Söyleyeceğim abi sana.
Renkler şurada yazıyor kanka. Şunlar olabilir mi?
O kırmızı.
Kırmızı, yeşil, beyaz, mor, mavi.
Evet. Tamam. O Morse alfabesi şu ızgara bulmacasınındı galiba. Bir şey daha buton açtık.
O galiba o ızgara bulmacasını şey yaptım. 375 diyor ya. 3 ne diyormuş? Bir dakika, bir uyarı verdi.
O şeydi işte.
Ha bu ha tamam.
O Morse alfabesi buranındı kanka. O tamam. Şu aşağıda buton açıldı.
Ha. Hı hı. Ama basamıyorsun değil mi?
Basamıyoruz.
Burada ok işaretleri geldi.
Şimdi
Kaydırıcı bulmaca.
Spiderman.
Bak.
hop ha.
Klozete de tıklanıyor da. Şimdi bu zodyak işaretlerini ne yapacağız?
Kanka şurada sos var. Oraya göre olabilir mi acaba?
Bir tane kağıt buldum. Siz buldunuz mu yatağın altında.
Aa, gördüm. Paper.
Görünmez mürekkep diyor.
Tamam, görünmez mürekkep nasıl görünür hala getirip. Ha.
Mor ışıklı bir şey var.
Mor ışıklı bir şey.
Şu lambayı yaksak bak burada bir tane lamba var.
Ha, su akıyor.
İçine tut.
Ya koysana.
Tuttum.
Tamam. Tamam, çıktı. Aa, Morse alfabesi gibi bir şey çıktı. 4 yuvarlak, 2 yuvarlak.
Nereye kullanacağız bunu?
Şura olabilir ya.
Nasıl 4 yuvarlak, 2 yuvarlak?
Bu.
X'de var mı?
X yok kanka, şey, o kağıdı suya tuttuğun zaman bir Morse alfabesi veriyor sırasıyla. 4 yuvarlak, 2 yuvarlak, 3 çizgi. 2 yuvarlak, 3 çizgi.
Ha işte dur onu
3 yuvarlak, 2 çizgi.
dur, ben de alabiliyormuşumdur.
Hı hı. Şimdi suya tut. Elini al onu. Lavaboya girdin. Suyu kapat da ziyan olmasın.
Ha
Morse kodu.
5 tane.
Şu en baştaki Morse kodları vardı.
Ben de o abi. Ben kağıdı tutuyorum, sana söyleyeceğim abi.
Ama buradan bir şey giremiyorum.
Ya birimiz işte okuyacak, birimiz bir yere girmesi lazım bunu.
Ne yapacağız? İşte nereye gireceğiz onu bulamadık.
Izgarın içine düşmüş bir kağıt var. Aldınız mı buradan abi?
Nerede?
Mesaj var burada.
Yo.
Ha aldım, onda şey yazıyor. Know that you have you. Ya, yanlış okudum ha. Know that I have you diyor. Şu an sana saymıyorum. Korkacak bir şeyim yok. Her zaman terki ama her zaman gideceğini düşünürüm diyor. Ve seni yakında tutmaya çalışırım diyor.
Tamam.
Sapığın biri peşimize düşmüş.
Diyorsun.
Evet. Bana inanmıyor musun sen kanka?
İnandım.
Sen bana inanmıyor musun? Şimdi bak ne yapacağız? Paper. Aa.
Şurada bir mevzu var da.
Bu 5
Çözemedim. Anahtar deliği, bize bir de anahtar lazım.
çizgi var.
Şöyle tavana falan bakayım.
Tıkandık.
Bir dakika.
Emre abi. Şimdi bu 5.
Buraları tamamladık.
5 2 2 3 7 diyor da ne acaba onlar bak.
Aa! Şans eseri numara buldum. Şurayı tamamladım. <laughs> Oynuyordum.
Hmm. O. Heh.
69 839. Nereye gireceğiz bunu? Şuraya bir daha girelim mi?
Kanka oraya 5.
69. 69 neydi kanka?
Dur. Oraya ilk bir onu silip şeye girsene kanka.
Ney?
Unuttum sayıyı. 5 2 2 3 7.
5 2 2 3 7. Olmadı.
Tamam söylüyorum. 69 83 9.
83 9. Bu da bir şey vermedi ama hala burayı kullanabiliyoruz. Yani burada bir şeyler yapabileceğiz.
Hadi bakalım.
Allah Allah. Niye kilitlendik böyle?
Bir dakika bir şey buldum.
Puzzle tamamlandı dedi.
Bir yer açtım galiba.
Hangisi?
Bak aa kolların hepsi açık mı? Ki?
Açtım kolların hepsini şu an.
Yok kolların hepsi değil bir dakika. Bir dakika kollara bir dokunmayın.
Üçümüz aynı anda çeksek mi acaba kolu?
Bir tane kol eksik ama. Dört tane kol olması lazım.
Evet. O da muhtemelen şurası ya. Şu yan tarafı açacak olabiliriz de.
Şuradaki klozetin yanındaki kodu girmiş miydiniz?
Ha o ilk kod zaten.
Girdim onu.
Hı hı.
Ah şurada bir surat işareti çıktı. Var mıydı daha önce?
O vardı.
Özcan anahtarı getirsene.
Yok ki.
Allah Allah. Nasıl olur da biz böyle tipimiz ya? Bir dakika abi. Bak o kağıtta kanka o mesaj var ya.
Evet.
Üstte şey diyor. Bu mesajda gizlenmiş bir şeyler var diyor sanki.
Aynen. Aa, bunu da bu suya tutak.
Bir dakika, açtım suyu. Buna başka bir şey yapacağız.
Yok, bu tutulmuyor.
Bir dakika. Şurada bir yazı yazıyordu. Let's run.
<clears throat>
Bu mesajda gizlenmiş bir şeyler var. No, I but you fear live near. Have, I have, I have.
Bakacağız.
Bakacağız. Abi şu bak şurada da Morse alfabesi var ya. Bununla alakalı kağıt muhtemelen bizim şey ya. O aldığımız.
Şu kağıttaki notlara nasıl bakacağız acaba?
Şimdi sıradan ziyade onları işaretlese de olur. Gibi olan hangisiydi ya?
Tabi onlar işaretlesem de olur yani, şey sıra önemli değil.
Aquarius kanka ilki. Scorpio.
İlkini işaretledim. İkincisi ne dedin kanka?
Scorpio.
Scorpio ne ya?
Baksana kanka listeye.
Tamam buldum, ben buldum.
Scorpio diye bir şey yok ki.
Nasıl yok?
M'nin kuyruğunda ok var.
Ha, Scorpio. Tamam. Başka?
Bekle bir dakika. Neymiş bu ya?
Şeklini söylesen de olur.
Leo. Leo gibi duruyor kanka.
Leo.
Leo.
İşaretledim.
Oldu.
Aa, burada anahtar 3 harfli bir şey çıktı.
Tamam. <laughs> Ortasında iyi var mı?
Bir dakika, anahtarlı değil de 3 harfli bir 2 box. Ha.
Hmm. Bunun kodunu nereden bulacağız?
Niğde, Iğdır, Bursa, Samsun.
Iğdır, Bursa, 4 harfli ama.
Samsun.
Yok.
Diyor ki abi anahtar kilidini aç diyor. Anahtar kilidindeki şifre mesajla alakası var. Yani havalandırmadan bir tane mesaj aldık ya.
Fear falan olabilir mi? F yok ama. A varmış.
Benim söylediğim harfler bir işe yaradı mı?
Yok.
Tamam. O bir tane mektup var ya, onun ilk harfleriydi.
N, I, B, S O mu?
Hı hı.
Fear olmadı. Fear denedim. Burada bir şeyler var burada ama.
Ne o?
Oldu.
Ah.
O yaptım işte. N I B S oldu. Aldım anahtarı.
Ne?
Hüseyin sen nasıl yapamadın onu NIBS'yi?
Soktum kilidi.
Allah Allah. Yaptım ben halbuki ama.
Yapamamışsın kanka. O şeydi, bir tane bu mesajda gizlenmiş şeyler vardı ya 4 satır. Onların baş harfiydi.
Ah, bir kod daha çıktı kanka.
Oraya soktuk.
Buraya da şunu gireceğiz muhtemelen. 69 neydi o?
69 83 9.
Evet.
Devam edilecek diyor.
Tamam. Daha bölüm 2'si var bunun. Bölüm 3'ü var.
Güzel. Sevdim ben.
Güzeldi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Oynat düğmesi hazır.
Sana ne lan, bakarlar bakmazlar. Sana ne?
Doğru. Bye bye.
Hadi görüşürüz.